Milli Eğitim'in durumu içler acısı. O yüzden Hasan Ali Yücel'in önemini, İsmail Hakkı Tonguç'un önemini bir kez daha anlıyoruz. Ben de köy enstitüsü bir dedenin torunu olarak burada onun ismini yaşatmaktan son derece mutluyum. İnşallah bir dahaki kütüphanemizin ismi de İsmail Hakkı Tonguç Kütüphanesi olacak. Gençlerimizin bir kafeteryaya gidip orada hem ders çalışıp hem sosyalleşip hem de o imkanlardan yararlanması maalesef bu fiyat pahalılığında çok kolay değil. O yüzden onlara burada ücretsiz Wi-Fi hizmeti, okullar açıldığında burada ücretsiz akşamüstü çorba hizmeti, onun devamında da sessiz ortamda kütüphanemizden de faydalanıp burada zaman geçirmelerini hedefliyoruz. Umarım gençlerimiz bundan faydalanır. Hayırlı uğurlu olsun.